İşte Türkiye'ye diyelim Amerika'dan geliyor. Türkiye bunu bildiği halde mesela atıyorum susuyor. Yani sebebi şu, savaş nedeni. Direkt e, geliş yeri İsrail görünüyor ama bu resmi İsrail devleti değil. Oradaki bir hacker grubundan yapılmış.
Bir, bir yerden size para geliyor. Bu sefer şöyle bir durum da var. Bu adam kim? Sen bir iş mi yaptın da senin hesabına para yatırıyor? Siber saldırılar e, yakın bir zamanda Türkiye ve diğer ülkeler, diğer ulus devletler üzerinde hani biz yer yer görüyoruz bunları. İşte bazı şirketlere müdahale ediliyor, işte siteleri hackleniyor ya da büyük kurumların aynı şekilde devlet güvenlik şirketlerinin ya da yazılımlarının hacklendiğini görüyoruz. Bu ama şey olarak bakmayalım. Hani genel bir siber saldırı, yani bankaların, paramın, kredi kartımın ya da diğer elektrik kesintisine gireceğiz ama oraya bağlamak için bekliyor musun yakın bir zamanda siber saldırı hocam?
Siber saldırı ya aslında sürekli siber saldırı var.
Ya da savaş sistemi buraya mı evrilecek?
Yani şu an Türkiye'ye, bak Türkiye'ye de var.
Kitleyecek anlamda.
Ondan sonra Amerika'ya da var, Çin'e de var. Her yerden herkes birbirine saldırıyor. Şimdi dediğin gibi kitleyecek ölçüde büyük saldırı savaş nedenidir. Bu iki bin on dörtte netleşti. Yani senin e, herhangi bir ülkenin diğerine işte ha şimdi şu oraya geleceğim.
Anlaşılabilirse ama.
Şimdi burada e, devletler arası siber saldırı eğer netleştirilebilirse savaş nedeni. Bir kere o yüzden kolay kolay devletler bilse de atıyorum İran mesela şeyden siber saldırı yedi, e, İsrail'den, kolay kolay bunu söylemiyor. Yani yutkunuyor, içine atıyor veya işte Türkiye'ye diyelim Amerika'dan geliyor. Türkiye bunu bildiği halde mesela atıyorum susuyor. Yani sebebi şu, savaş nedeni. Ya da onu kabullenirsen teslim olmuş olursun. Böyle bir sıkıntılı süreç. Amerika'da aynı şekilde kendisine Rusya'dan şuradan buradan geldiğini iddia ettiği şeyleri savaş nedeni sayıyor. Rusya da öyle. Yani çok tehlikeli bir günlerdeyiz. Ayrıca zaten hackerlar, ki bunlar denetimden çıkmış bir hacker grubu var dünyada. Yani bunlar küçük bir grup değil. Hani Anonymous'u şunu bunu herkes konu ediyor. Ya şey eksik söyledim şeyini. Mesela Türkiye'de var en az kırk elli tane. Yani bunlar bir de e, denetimsiz hacker grupları var. Ve bunlar çok ciddi saldırılar da yapabiliyorlar. Yani e, senin ülkende de yapıyor. Bankalarına yapıyor. Mesela bir anımı anlatayım. Bu çok önemli. Ee, benim annem işte yaşlı bir annem var. Onun maaşını çekmek için o dönem. Şimdi internette kullanıyorum da o dönem şeyde iki bin on beş on altıydı. Ben gittim e, Halk Bankası'na. Annemin maaşının beş katı yatmış. Orada duruyor hesapta. Neyse herhalde dedim bir şey oldu. Bir yerden para geldi. Çünkü içeri kalabalık, hani girip soracağına falan çektim parayı.
<laughs> Neyse, akşama doğru bankadan aradılar. Yanlışlıkla bir hesap yatırıldı dediler. Evet dedim, çektim. E, dedi onu iade etmeniz gerekir falan. Tamam dedim, siz söyleyin hangi hesaba, nereye, nasıl yapacağımızı söylediler. Neyse ertesi gün verdik. Ondan sonra öğrendim ki hacklenmiş. Ama şube değil. Benim bulunduğum, oturduğum yerden Karadeniz'e kadar Batı Karadeniz'in komple bütün bölgeleri hacklenmiş. Yurt dışından yapılmış.
Yani hacklenmiş, para mı aktarılmış oralara?
Bütün herkese para aktarılmış.
Herkese.
Yani o
Nereden geldi peki ortaya çıktı tabii. Yani bir karşı tarafta bir I B A N var.
e, bak şöyle şimdi o şeyden geldi.
Bir hesap var.
Yani direkt e, geliş yeri İsrail görünüyor ama bu resmi İsrail devleti değil. Oradaki bir hacker grubundan yapılmış o bankaya.
İsrail'den para geldi.
Yani tam böyle Halkbank dalgasının herhalde yeni pat, Amerika ile yeni kapışıldığı zamanlarda oradan ciddi bir saldırı büyük ihtimal Amerikalı'nın emiriyle ya da Amerikalı gruplar yaptı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, hakikaten banka <laughs> darmadağını bütün hepsini yapmaya çalışmışlar, fark edilmiş. Yani e, savunma birimleri devreye girmiş. Siber savunma şeyleri tabii hemen fark ediyorlar. Karşılıklı bir savaş başlıyor orada. Ekran üzerinde, yani şeylerde.
Ya bunun tam tersi de olabilir. Yani siz diyorsunuz ki işte benim hesabıma işte beş katı para geldi. O para gide, gidebilir de.
Gidebilirdi. Şimdi orada hani büyük ihtimalle kaos yaratılsın, o insanların çoğu parayı hemen harcasın, ödemesinler diye hani bankayı çökertmek amaçlı çok ciddi bir saldırıydı. Ee, bir kısmından aldılar, bir kısmından alamadılar, onu da maaşlarından kestiler falan. Bayağı problem çıktı. Parayı aldılar ama çok ciddi problem çıktı. Çok yüklü miktar gitti çünkü. Şimdi tam tersi olur, hepsini de boşaltabilirlerdi.
Ama şimdi tabii biraz önce dediğimin şeyin cevabında şu var. Ee, şimdi bankalar tabii devlet güvencesi altında. Yani böyle durumlarda belli bir rakama kadar.
E tabii canım, o ayrı bir şey. Yani bankalar devlet güveni ama paran gidiyor ama işte fark etmiyor.
Ama tabii güvenliğini sağlamak zorundasın. E tabii.
Yani ya Murat şimdi tamam senin paranı boşaltsın.
Süreç uzuyor.
Tamam, devlet senin paranı tamamlar. Yani atıyorum senin maaşın var, senin maaşını isteyen hacklesin. Sen diyeceksin ki nerede maaşım? Ya sonuçta sana devlet güvencen olduğu için alacaksın paranı ama senin hesabına fazla para yatırıldığı zaman sorun çıkar. Çünkü adam çekiyor. Tamam, adam çektiği bilerek yapılmış bu. Hani bankayla halk arasında sıkıntı çıksın diye.
Bu kaos için de yapılabilir. Yani bu şu anlamda hani bir terör örgütünün ya da başka bir şeyin e, o adama e, hani sıkıntı çıkması anlamında hesap, yani bir, bir yerden size para geliyor.
Kaos için diyorum işte. Hı. Tamam. Tamam.
Bu sefer şöyle bir durum da var. Bu adam kim? Sen bir iş mi yaptın da senin hesabına para yatırıyor tarzında başka bir yere de gidebilir bu iş.
E tabii. Yani şimdi mesela yasal olarak sen hesabına gelen para senindir. Tamam mı? Yani onu sen ben vermiyorum dediğinde seni banka mahkemeye verecek. Ondan sonra kanıtlayacak falan, senelerce sürecek. Haklı çıkıp çıkmayacağı da çok kesin değil. Çünkü kanunlara göre hesabındaki para senindir.
Sen bir yerden yolsuzluk yapmadın ki, sana para aktarıldı. Onun da zayıf noktası senin dediğin gibi mali şube gelecek, bu parayı <laughs> nereden aldın diyecek. Ama bunlar o nereden aldın diyecek kadar büyük miktarda değil. Atıyorum on iki bin on beş bin lira, tamam mı? Hı hı. <laughs> Yani tam bir kaosluk olaydı. Yani bu küçük bir örnek. Şimdi bankaları hackliyorlar. Ama bu hackleyenler mesela direkt bağımsız gruplar olarak görünüyor. Diyorlar ki bir grup hacker, evet doğrudur, İstanbul'dan yapılmış ya da atıyorum Moskova'dan yapıldı ama biz bilmiyoruz diyorlar. Fakat gerçek o değil. Gerçek ne biliyor musun? Yani nereden bileyim o devletin onlara o görevi vermediğini. Hani bir takım derin ilişkiler gibi düşün. Derin yapılar gibi düşün. Şimdi derin hackerlar çıktı. Derin hackerlar dönemi başladı. Konuyu iyi açtın. Şöyle anlatayım. Yani bundan sonra mafya da kullanıyor bunları. Bakın bundan sonra mafya hackerları göreceğiz. Yasa dışı kapkara hackerlar göreceğiz ki yani göreceğiz değil, çalışıyorlar zaten, biliyoruz yani çalıştıklarını. Ne yapıyorlar bunlar? Atıyorum mafyanın parasını zaten aklamak için bunlar kullanılıyor. Yani zaten bu Bitcoin bunlar için muhteşem bir ortam yarattı.
Yani sokak dijitale döndü artık.
Dijital ortam muhteşem bir şey yarattı. Hani yaratmıştı ama bir sıkıntıları var şimdi. Şimdi bu hackerlar ne yapıyor? Marshall Adalarına, Man Adası'na ya da ne bileyim aklına ne gelirse işte tutuyorsun işte şey e, ada devletlerine. Biliyorsun onların ekonomileri böyle dönüyor. Ya Kıbrıs Rum kesiminde de var kara para aklama bankaları. Oralara direkt aktarılıyor. Orada kimse senin kimliğini sormuyor. Orada giden şahsa bir şifre veriyorlar ya, bildiğin bir şifre. on iki on beş haneli ya da yedi haneli bilmiyorum. O şifre senin kimliğin oluyor. Yani gidiyorsun işte kendi kimliğini veriyorsun. Al bu paramı diyorsun. Zaten kimse Allah hak getire sormuyor sana. Ondan sonra şifre bu diyor. Atıyorum senin başına bir şey geldi. Veya burada ben senin kimliğini aldım. Şifreni de aldım. Adam senin yüzüne falan bakmıyor. Şöyle kimliğindeki isim ne diyor, tamam mı? Kimliğini de almıyor. Türk kimliğini ne yapsın mesela o durumda? İşte diyorsun Murat Zurnacı, tamam, şifreni ver diyor. Önemli olan o şifreni gir diyor. O şifre doğruysa tamam, gitti o parayı alıyorsun. Sistem böyle çalışıyor. Yani çok basit bir sistemi var kara paracıların. O yüzden ada devletlerinde bu paralar aklanıyor. E bu paralar gemilerle çıkmak zorundaydı eskiden. Ne yapıyordun? Koskoca o yatlara çuval çuval nakit para top, e, yükleniyordu. Şimdi öyle bir dert yok. on iki on beş adres dolaştırıyor hackerlar. Paraları bir anda oradan boşaltıp ora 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 yapıyor. Takip edilemez hale getirdiğinde bir bakıyorsun Man Adası'na ya da atıyorum işte şeyde Hawaii'deki bir adaya.
Ya da e, garip bir adaya, İngiltere'ye bağlı şeyler var. E, İngiliz hükümetinin denetiminde koloni bunlar ama İngiltere göz yumuyor bu kara para aklamalara. Hep oralarda o paralar aklanıyor. Yani aklanmıyor. Or- orada o bankalara yatıyor. O adam yurt dışına kaçtığında, kaçtığında o paralarla krallar gibi hayat yaşıyor. Eskiden İsviçre'ye kaçıyordu. Ama İsviçre şöyle bir gol yedi. Bu <clears throat> Kaddafi'nin özellikle mal varlığını Amerika'ya teslim ettiği için İsviçre kaçakçılar arasında artık güvenilir ülke olmaktan çıktı. O yüzden dünya çapındaki büyük mafya grupları İsviçre'den paralarını çektiler. Yani çünkü gördüler ki Amerika istediği zaman oradan parayı bloke koyuyorlar ve o parayı durduruyorlar. O yüzden İsviçre artık kullanılmıyor. Ama şöyle söyleyeyim, Moskova'ya kadar Malta adası yıllardır herkes bilir. Malta bu işler için Avrupa'nın göbeğinde işte küçücük bir ada, bu işlerle dönüyor. Ekonomisi de böyle dönüyor.